Temaları kişiselleştirme diye bir şey var. Temayı kişiselleştir. Mesela ben şimdi Future OS temasını uyguluyorum. Bunun kilit ekran stili hoşuma gitti ama durum çubuğu. Merhaba arkadaşlar, ben Doğan. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Xiaomi kullanıcılarına yönelik bir video çekme kararı aldım. Şimdi Xiaomi'nin temalar diye bir uygulaması var. Burada çok güzel temalar var. Size 2-3 tanesini, hatta 4 tane de olabilir. 4 tanesini tanıtalım istedik, anlatalım istedik. Hatta temalar uygulamasını bilmeyen varsa bunlar da bunu öğrenmiş olur. Nasıl kullanılacağını bilmiş olur. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup videolarıma beğeni ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir önceki videoma da yukarıdaki kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Hemen geçelim. Temalar diye bir uygulaması var. Bu uygulama telefonun kendi yerleşik uygulamalarında yüklü olarak geliyor telefonunuza. Şimdi buradan ben size seçtiğim bazı temalar var. Telefonunuzda Samsung telefon deneyimi mi yaşamak istiyorsunuz? İşte size teması. Simple One UI. Temanın adı. Bu temanın adıyla aratıp bulabilirsiniz temanızı bu arada. Hemen uygula diyoruz bütün hepsine. Gördüğünüz gibi alt paneldeki tuşlar değişti. Hemen çıkalım. Ana ekran resmini değiştirdi. Buradaki saat ve hava durumu uygulaması da değişti. Gördüğünüz gibi. Şimdi buraya da bakalım. Burada çok fazla değişiklik yapmadı kontrol panelinde. Onun da sebebi şu. Yeni kontrol panelini uygulamıyor bu değişikliği. Bu değişikliği görebilmek için eski kontrol merkezini uygulayacağım. Göreceksiniz siz de. Burada uygulayınca buradaki şekiller tamamen Samsung telefondaki şekillere döndü. Şimdi bu temalar uygulaması 4 tane şeyi uyguluyor. Bir sistem, şurası, burası ve şuradaki ayarlar menüsünü de değiştiriyor çoğu tema ama bu değiştirmemiş. Ondan sonra buradaki widget'ı değiştiriyor. Simgelerinizi değiştiriyor. Gördüğünüz gibi simgeler bakın. Özellikle yerleşik uygulamalardaki simgeler değişmiş. Bak mesaj, notlar, galeri, ondan sonra ses kaydedici. Ben şimdi telefonun kendi arama uygulamasını kullanmadığım için simge farklı. Onu da şuradan görebiliriz hemen. Mecbur silemiyoruz zaten uygulamayı. Bakın şurada telefonun kendi arama uygulaması simgesini bu şekilde yapıyor. Ben True Phone diğerler uygulamasını kullandığım için onun kendi simgesi var burada. Hemen ekran kilidini alalım. Bir de o şekilde bakalım. Böyle ekran kilidini aldığımızda da yine bir Samsung görünümü veriyor. Arkadaki ekran resimleri de aynı şekilde Samsung telefonlarda kullanılan resimler. Yani bu temamız bu şekilde. Evet, şimdi ikinci temamıza geçelim. Yine temalar uygulamamıza geliyoruz. İkinci uygulamamız Double UI v12. Hemen bunu da uygula diyoruz. Bu da güzel bir tema. Alt paneli değiştirmedi. Standart panel yaptı. Burada widget'ını ben çok beğeniyorum. Burada hava durumu, işte şarj kapasitesi. Buradan müzik açıp kapatabiliyorsunuz, saatiniz. Burada bir de analog olarak saati veriyor. Paneli yeni panel yapalım tekrardan. Bakalım orada bir değişiklik yapmış mı? Eski panelde yapmamış görünüyor. Yeni panelde bir değişiklik yapmış görünüyor. Renklerde bir değiştirme yapmış. Simgeler zaten değişti gördüğünüz gibi. Ekran resmi de değişti. Hemen ekran kilidini alıp bir de öyle bakalım. Burada da güzel özellikler var görünüyor. Burada da yine şarj kapasitesi, hava durumu. İşte burada Xiaomi'nin kendi adım sayacının adım sayısını burada gösteriyor. Bu ne anlama geliyor bilmiyorum. Bu da herhalde WeChat diye bir uygulama var. O uygulamanın şeyi ama ben tam bilmiyorum o uygulamayı. Arama uygulamasına basınca giriyor mu? Girmiyor. Diğer şeyleri bir daha kontrol edelim. Mesela hava durumuna bastığımızda hava durumunu alacak mı bizi? Alıyor. Hani bazı işlevleri çalışıyor ama bütün işlevleri çalışmıyor görünüyor ekran kilidinde. Hani bu uygulamanın özellikle widget'ına ben hayran kaldım söyleyebilirim. Çok güzel bir widget'ı var. Çok fonksiyonel. Hani şarkı açıp kapama olsun. Hani buna muhtemelen bir bakalım. Şeyi de tanıtabiliyor muyuz? Orijinal müzik uygulamasını açıyormuş. Hani YouTube müziği açıyor olsaydı çok harika olurdu. Açmıyormuş. Çok önemli değil. Şimdi diğer temamıza geçelim hemen arkadaşlar. Evet, üçüncü temamıza da geçelim. Temalar uygulamasına bastık yine. Temalar diyoruz. Üçüncü temamız Raw v12. Şimdi bu isimlere özellikle bakın arkadaşlar. Temaları aratıp bu isimlerle bulabiliyorsunuz bu temaların aynısını.
Bakalım. Alt tuşları çok güzel yaptı. Böyle renkli güzel bir şeyler yaptı. Ekran resmi değişti. Bayağı böyle kararttı. Simgeler de bayağı farklı olmuş görünüyor. Panelimize bakalım. Panelimizde bir değişiklik yapmamış. Xiaomi'nin kendi klasik paneli görünüyor. Widget da biraz farklı. Evet, ekran kilidine girelim. Burada bayağı bir fonksiyonumuz var. Bildirimler burada. Bu takvimmiş, pardon. Burada hava durumumuz var. Flash da burada çalışıyor. Fotoğraf makinesini de burada açıyor. Çok güzel. Facebook, WhatsApp, Telegram var diyor. Mesela bunları açacak mı? Merak ettim. Evet, açıyor. Çok güzel. Hani bu çok güzel bir özellik bu uygulamada. Facebook'a bassak mesela açıyor mu? Evet, açıyor. Hani ekran kilidinden basıp direktmen bu ilgili uygulamalara girebiliyorsunuz anladığım kadarıyla. Flaşı açıp kapatıyor, fotoğraf çekiyor, ekran kilidinden çıkmadan yapabiliyor bu özellikleri. Müzik de açıyor, bunu biliyorum. Yani ekran kilidindeki özellikler çalışıyor. Çok güzel. Yani bu tema gerçekten güzel. Fonksiyonel bir temaymış. Evet, bu temamız da bu kadar. Son bir tane daha temamız kaldı arkadaşlar. Evet, sonuncu temamıza geçelim. Yine temalar uygulamamıza giriyoruz. Future OS diye bir uygulama. Biraz iPhone benzeri bir uygulama yapmışlar ama tamamen de iPhone'u taklit eden bir uygulama değil gördüğüm kadarıyla. Alttaki tuşlarımız gördüğünüz gibi değişmiş. Ekran resmimiz bir dağ resmi olmuş. Burada panelde de güzel simgelerde hafif bir değişiklik olmuş. Köşeleri, kutucukları değişmiş görünüyor birazcık. Widget'ımız analog saat ve yanında hava durumu göstergesi var. Simgelerimizde de ufak değişimler var. Hemen ekran kilidine de bakalım. Ekran kilidi de bu şekilde. Flash çalışıyor mu? Çok iyi algılamıyor aslında burada. Şurada şöyle bir Control Center diye bir alanı var. Burada müziği görebiliyorsunuz. Şarj seviyesi, ses seviyesi. Buradaki göstergeler çalışıyor. Mesela interneti açıp kapatabiliyoruz. Bu güzel olmuş. Sonuncu uygulamamız da bu şekilde. Şimdi temalar uygulamasının size farklı bir özelliğinden de bahsetmek istiyorum. Şimdi dediğim temaları burada aratıp bulabilirsiniz. Benim verdiğim isimlerle. Altta da yazacağım isimlerini açıklamalar kısmında arkadaşlar. Buradan aratıp bulabilirsiniz. Siz de tema keşfi yapabilirsiniz. Burada trend olan temalar ya da konuya göre olan temalar oluyor.
Mesela iOS temaları var burada mesela. Yani kendiniz bu temalar uygulamasını gezip görebilirsiniz. Farklı konularda, farklı şekillerde temalar oluyor. Siz burada dolaşıp görebilirsiniz. Buradan profil diyoruz biz. Şimdi temaları kişiselleştirme diye bir şey var. Temayı kişiselleştir. Mesela ben şimdi Future OS temasını uyguluyorum. Bunun kilit ekran stili hoşuma gitti. Ama durum çubuğu ve kontrol paneli hoşuma gitmedi. Farklı bir temanın uygulayabiliyorum mesela burada. Farklı bir temamız var. Double UI V12'ninkini uygulamak istiyorum mesela. Alttaki tuşu zaten orijinal tuş yaptı. Kontrol panelinde bu şekilde yaptı. Bakalım. Yani ben mesela bu uygulamanın simgelerini de beğenmedim. Simgeler diyorum. Klasik simgeler olsun diyorum. Ben klasik simgelerini çok beğeniyorum Xiaomi'nin bu arada. Hemen geliyoruz ana ekranımıza. Gördüğünüz gibi simgelerimiz de klasik oldu. Yani bir uygulamanın bir tane beğendiğiniz özelliği olabilir. Temanıza gelip buradan temayı kişiselleştir deyip o temanın o özelliğini uygulayabiliyorsunuz. Ben mesela biraz önce size bahsetmiştim. Double UI V12'nin widget'ını çok beğendiğimi söylemiştim. Hemen istersek onun widget'ını da araçlar kısmından burada saat kısmında bulabiliyoruz. Hemen bir bakalım. Double UI V12. Gördüğünüz gibi bu widget'ı beğenmiştim. Bu widget'ı uygula dedim. Bunu da uyguluyorum. Hani temalar tamamen kişiselleştirilebilir. Hani temanın standardına bağlı kalmak durumunda değilsiniz. Simgelerini, alttaki tuşu, panelinizi rahatlıkla değiştirebiliyorsunuz. Buradan temayı kişiselleştir deyip. İsterseniz bu bir de şöyle bir özellik var, unuttum onu da. İsterseniz bu uyguladığınız, kendi kişiselleştirdiğiniz tema şeklini temayı yedekle deyip de yedekleyebiliyorsunuz. Daha sonra değiştirseniz bile yedeklediğiniz temayı buradan temalarınızdan ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun da bilgisini verelim. Evet. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videolarıma beğeni ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.